Efendi.
Aslan bir Kozcuoğlu. Babası İhsan. Aslan İhsan ve Süheyla'nın oğlu.
Böyle bir sırrı yirmi yıl nasıl saklarsın İhsan?
Sen böyle bir hatayı nasıl yaparsın? Biz seninle yeni tanışıyoruz.
Baba ol öyleyse. Korkup sinme. Yeter de.
Hazır ol.
Cesaretini göster. Benim için mücadele et, sahip çık.
Yapamadım. İstemeden üzdüm seni.
Şimdi hep birlikte geçmişin en karanlık yerine düştük.
Benimle gel Asi, sana bir şey göstereceğim.
Şimdi ne olacak İhsan?
İhsan Bey! Çık dışarı! Çık! Av zamanı. Domuz avı zamanı. İhsan Bey!
Gitmene gerek yok.
Asi yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.